Evet, şimdi bugün Verizon'a geldim. Verizon buradaki Vodafone, Turkcell gibi bir operatör şirketi ve ben başka bir tane yerle çalışıyordum ama şimdi Verizon'a geçmeye karar verdim abimle birlikte. Bu nedenle e, Verizon'a geldim ve buradaki deal'ları sormak için geldim. Hani nasıl bir şeyle yapabiliriz, ne, ne kampanyaları var, neler hani e, iyi olabilir gibi sormaya geldim. Şansıma şöyle bir kampanyaları varmış. Bir bilen bilir, ben inanılmaz kötü telefon kullanıyorum. Neden bilmiyorum. Ama ben bütün <laughs> telefonlarımı hasarlı bir şekilde sonlandırıyorum yani. Bu iPhone on birimin de bütün arkası kırık. Yani paramparça. Özür dilerim baba. <laughs> Ama maalesef öyle oldu. Kırık. Ve ben hani üzülüyordum. Aa, bu telefon hani elime kaldı. Hani artık tamam bunu hiçbir şey yapamam gibi. Burada şu anda son on günüymüş bu kampanyanın da. Ee, ne telefonun nasıl hasarlı olduğu hiç önemli değil. Direkt telefonu senin aynı fiyata kabul ediyorlarmış. Yani aynı yüksek hasarlı fiyatıyla değil, yüksek fiyatıyla kabul ediyorlarmış. Ve benim telefonumda iPhone on bir, bunu yedi yüz dolara saydılar. Ve işte üstüne de ekleyerek gene istediğin bir telefonu alabiliyorsun. Ben de iPhone on iki mini'leri çok beğeniyordum böyle. Ondan dolayı öyle olunca bir iPhone mini almak istedim. Ve iPhone mini tek ödemem gereken fark on dolar olduğu ortaya çıktı. Yani şu anda on dolara gidip iPhone on iki alıyorum. O zaman hemen gidelim. <laughs> Evet, telefonumuzu aldık. <laughs> Çok güzel oldu çünkü bu arada hava birden o kadar çok soğudu ki böyle kara kış moduna <laughs> girdim. Şimdi şöyle oldu. Girdim, telefonumu sadece on dolara aldım ve onun üzerine hattımı onların hattına taşıdığım için bana üç yüz dolarla kadar hediye kartı verdiler. <laughs> Yani onlara geçtim de bir de artı ekstradan iki yüz doksan dolar kadar bir kâra geçmiş oldum böyle. <laughs> Çok iyi oldu. Valla bugün karlı günümdeyim. Bir de çok ilginç bir şey. Normalde biliyorsunuz ki telefonu alırsınız. Eski telefonunuzu da verdiğiniz için orada telefonu hemen elinizden hani orada bırakırsınız. Yeni telefonunuzu alırsınız, çıkarsınız. Kadına dedim ki işte benim telefonumdan aktarılması gerekiyor falan. Kadın da dedi ki hani a dedi burada dedi istersen hiç uğraşma dedi, hani dedi daha uzun sürer dedi. Ben dedi sana dedi paketlemesini vereyim dedi. Gidince dedi evde yaparsın dedi. Sonra da dedi on gün içinde dedi bize dedi U P S'le dedi yollaman gerekiyor dedi sadece dedi.
Ben de <laughs> dedim tamam olur. Yani hem iPhone on birim elimde hem de yeni telefonum elimde. Ben böyle çıktım. Yani iPhone on biri vermesem de olabilir mi diye bir düşünüyorum <laughs> diyormuş. Ondan sonra onu da boşalttıktan sonra normal kargoya veriyorsunuz ve yolluyorsunuz onlara. Böylece de işlem tamamlanmış oluyor. Bana alan canım kardeşim, abimi çok seviyorum. Teşekkür ederim kardeşim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.